on numara formülüne hoş geldiniz. on numara çekilişinde on bilen bir kişi oldu. Bugünkü çıkan rakamlar altı, sekiz, on dört, on yedi, yirmi iki, otuz, otuz iki, otuz üç, otuz altı, otuz yedi, otuz dokuz, kırk beş, kırk yedi, kırk dokuz, elli bir, altmış iki, altmış üç, altmış yedi, yetmiş, yetmiş iki, yetmiş beş ve yetmiş altı rakamları çıktı. Dünkü rakamda on tane rakam aynı. Bunu kendiniz de inceleyebilirsiniz. Şimdi gelelim onuncu sırada biten sayı otuz yedi. onuncu sıraya kadar yapıyoruz. Bakın bunun çözümünü yapacağız. onuncu sıraya kadar. beş, bir daha altı. Bakın burada beş, bir daha altı. Bakın buradan da toplasanız yine aynı. Bakın altı rakamını burada yazmışık biz de. Gelelim burada sekiz rakamına. Bakın sekiz rakamı nasıl denk gelmiş. beş, üç daha sekiz. Bakın beş burada gördüğünüz gibi. üç daha sekiz bakın. Böyle bir toplama şekli denk gelmiş. Gelelim burada on dört rakamına. on beşten bir. Bakın on beşten bir çıkınca on dört. Bakın on dört sayısı da var gördüğünüz gibi. altı sayısı da var gördüğünüz gibi. Aynı rakamları on tane çıkartmışlar. Gelelim burada on yedi sayısına. on dört, üç daha on yedi. on dört, üç daha on yedi. Bakın böyle çapraz denk gelmiş. Gelelim burada yirmi iki rakamına. yirmi iki daha yirmi iki. yirmi burada gördüğünüz gibi iki daha yirmi iki. Bu şekilde bir toplama şekli denk gelmiş. Gelelim burada otuz rakamına. yirmi iki, sekiz daha otuz. yirmi iki burada gördüğünüz gibi sekiz daha otuz. yirmi iki bile burada yazmışık bakın. Burada da yazmışık on dört rakamını gördüğünüz gibi. otuz iki rakamını da yazmış. Bakın otuz rakamını burada da yazmışık. on yedi rakamını burada yazmışık gördüğünüz gibi. Gelelim otuz iki daha otuz iki. Bakın otuz iki daha otuz iki. otuz burada gördüğünüz gibi. iki daha otuz iki. Bakın böyle de çapraz da denk geliyor. Bakın otuz iki de rakamını yine aynı çıkartmışlar gördüğünüz gibi. Gelelim otuz üç rakamına. otuz üç daha otuz üç. otuz üç daha otuz üç. Bakın böyle çapraz toplama şekli denk gelmiş. Gelelim otuz altı rakamına. otuz altı daha otuz altı. otuz altı daha otuz altı. Bakın böylemesine uzun çapraz denk gelmiş gördüğünüz gibi. otuz altı sayısı. otuz üç, otuz altı biz de yazmışık gördüğünüz gibi. Gelelim burada otuz yedi rakamına. otuz iki, beş daha otuz yedi. otuz iki burada gördüğünüz gibi. beş daha otuz yedi. Böyle bir toplama şekli denk gelmiş. Bu sistemden oynamış olsaydınız yedi. Bu sistemden on. Bu sistemden dokuz. Bu sistemden de dokuz ve bu sistemden de yedi bugün. Yazmayın şekli yüzde doksanı tutmuş. Bunu kendiniz de yine inceleyebilirsiniz. dört rakam denk gelmiş oluyor. O da on dört rakamı.
Şimdi gelelim. Bakın buradaki sayılarda da kaç tane tutturmuşuk biz de bakalım burada. Bakın en çok on yedi, otuz, otuz iki. Burada üç, üç tane sayı tutmuş. Burada altı, otuz üç, kırk beş ve altmış iki. Bakın burada dört tane tutmuş. elli iki. Bakın elli iki, elli bir rakamı çıktı. Bir rakamla. otuz beş, gördüğünüz gibi otuz altı çıktı. Bir rakamla yine. yirmi, yirmi iki çıktı. <coughs> İki rakamla. on beş yazdık. on dört çıkmış gördüğünüz gibi. üç yazdık. Gördüğünüz gibi altı çıkmış. üç rakamla. Zaten altı rakamı zaten varmış burada gördüğünüz gibi. Bakın burada bir buradan kaçmış oluyor. iki, üç, dört, dört tane rakam kaçmış oluyor. dört rakamda tutuyor. sekiz çok yakın kaçmış oluyor gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim yeni formülüze. Yeni formülümüzde de çıkardığımız sayılar iki, beş, on iki, on dokuz, yirmi dört, yirmi yedi, otuz üç, otuz beş, kırk ve kırk iki rakamı. üç, on, yirmi, yirmi iki, otuz bir, kırk bir, elli iki, altmış bir, yetmiş iki, yetmiş yedi, bir, dört, yedi, on bir, on üç, yirmi üç, otuz iki, otuz altı, kırk altı, elli iki, sekiz, on bir, on dört, on altı, yirmi bir, yirmi beş, yirmi dokuz, otuz iki, otuz altı ve otuz dokuz, yedi, on üç, on beş, on dokuz, yirmi dört, otuz bir, otuz üç, kırk, kırk beş ve elli dokuz rakamları çıkardık ve buradaki beş tane sisteme göre yaptık yani. Buradaki yazmayın kurallarına göre yapmanızı tabii ki öneriyoruz ve buradaki sayılara göre rakamlar da tabii ki oluşturmanızı öneriyoruz. Bu hafta sekiz tanesi şeyinden vardı. Bugünkü, bu haftakini demeyelim artık günlük olduğu için. Bugünkünde de sekiz tanesi tutuyor. Bunu da kendiniz de inceleyebilirsiniz. sekiz tane tutuyor. iki tane sekizden denk gelmiyor. Bir tane sekizli vardı bu hafta. Onun için bu hafta şeyinde, ne çekilişinde de yani bugünkü şeyimizde de sekiz tane tutuyor bu rakamlarla ilgili. Artık zaten e, bunu e, günlükten e, kaldıracaklarını söyledi. Bayide gittiğimde sor-, sordum ben. Bayi dedi ki bu geçici olarak şu, şu anda şey yapıyor. Bundan sonra zaten normale dönecek dedi yani. Geçici olarak dedi. Ve bir arkadaşımız da zaten e, yorumda süper on numaranı da karıştırdığımı diye zannetmiş. Ben onu gidip de zaten kendi bayide sordum zaten.
Süper on numarayla normal on numara aynı yani. Yani sadece tek çekilişmiş. M P'den oynayanlarda ayrı hesap, yani aynı ayrı ikramiye. Normal makineden oynayanlarda yine ayrı hesap yani. Yani sayılar aynıymış. Bakın tek çekilişmiş, sayılar aynı. Hani yirmi iki rakam sayılar aynı. Sadece M P'den oynayanlar oradaki hesaplar sadece para durumları ayrı. Makinelerden oynanan hesapları, tür şeyleri aynı, şeyleri ikramiye ayrı yani. Sadece sayılar aynıymış. Bakın yirmi iki rakam aynıymış. Süper on numara diye şey yapıyorlar. Süper on numarayla ikisi sadece tek çekilişmiş. Tek çekilişte sadece ikramiyeler ayrı. Yani internetten oynanan ikramiye türü ayrı, makineden oynanan ikramiye türü ayrıymış yani. Bunu öğrendim bugün gittiğimde bayiye. Hani bir arkadaş dedi ki ya işte sen süper on numaradaki numaraları yazmışsın, yirmi iki numarayı. Normal on numarayı yazmamışsın demiş, demişti bana. Öyle bir yorum yazmıştı. Hayır kardeşim, biz de onu gidip bugün soruşturduk. Dedi ki tek olarak dedi bu. Süper on numara on numara sayıları aynı, sadece dedi ikramiyeler dedi değişik. Bakın bunu da hatırlatmış olayım. Sadece dedi ikramiyeler değişik. M P'den oynayanların, internet üzerinden oynayanların ikramiyeleri ayrı ikramiye veriyor. Ama sayılar dedi tek çekiliş yapılıyor dedi. Sayılar dedi yirmi iki rakam aynı dedi. Yani internetten oynayanların ikramiye türü ayrı. Şey türü yani makinede makine oynattıranlar, normal on numarayı makineye oynattıranların ikramiyeleri ayrı yani. Bunu öğrendim yani bugün gittiğimde. Onu da hatırlatmış olalım. Yani bu numaralar süper on numarayla aynı rakamlar zaten yirmi iki rakam. O sadece internet oynayan, oyn-, internet üzerinden oynayanlar yirmi iki rakamlar rakamlar aynı. Yani süper on numara, normal on numara sayıları yirmi ikisi de aynı. Tek çekiliş yapılıyormuş. Ben bugün onu sordum ve öğrendim yani. Bu numara, numaralar normal on numara ve süper on numara da diye geçiyor. O süper on numaranın içindeki oynayan sayıları bunu, aynı bu sayıları kullanıyorlar. yirmi iki rakam yani tek çekiliş yapılıyor. Bunu da hatırlatmış olayım yani arkadaş benim yanlış yaptığımı diye söylemiş. Süper on numarayla karıştırdığımı zannetmiş. Ben de öyle diye zannediyordum hani ayrı ayrı diye. Ama bugün bayiden gittiğimde öğrendiğimde direkt ben baktım doğruymuş yani. İsterseniz onu kanıt olarak da yine gösterelim. Hatta bir süper Loto'da göstermiştim. Hatta yine de burada kanıt olarak gösterelim yani. İşte sayılar burada bakın. Burada zaten on beşinde çekiliş. yedinci ayın on beşinde bakın çıkan rakamlar burada.
Kardeşim yani bu, bu rakamlar süper on numarada da aynı yirmi iki rakam. Bunu hatırlatmış olalım. Yani normal on numaradaki sayılar da aynı. Tek çekilişmiş bu. Bu M P'den de oynayanların sayıları bu sayıları kullanıyorlar yani. Bu yirmi iki sayıyı. İnternet üzerinden oynayanlar. Normal makineden oynayanlar da bu yirmi iki rakamı kullanıyormuş. Ben bugün onu öğrendim. Özellikle bakın burada zaten yedinci ayın on beşi yazıyor. Bakın burada süper on numara diye bir şey yazmıyor bakın. Onu da hatırlatmış olayım. Bu arkadaşımıza gösterelim dedim. Sen yanlış oynamışsın demişti. Ben, ben bunu da kanıt olarak ona gösterdim yani. Bunu da hatırlatmış olayım. İşte burada hani o numara sadece tek çekilişte internet üzerinden oynayanlar için de geçerli aynı yirmi iki rakam. Buradaki yirmi iki rakam internet üzerinden oynayanlar da yirmi iki rakam geçerli. İkramiyeleri ayrı ayrı. Makineden oynayanlar da yine ikramiyeleri ayrı. Bu numarayı kullanıyor. Tek çekilişmiş bu. Hem on numarada, normal on numarada hem süper on numaradaki bu rakamlar yirmi iki rakamda aynıymış. Bugün onu öğrenmeye gittim. Özellikle de öğrendik. Arkadaş yanlış yazdığımı söylemişti benim yorumda. Yanlış yazmadık. Yani biz de öyle düşünüyorduk. Süper on numara ayrı, bu ayrı diye zannediyorduk. Ama öyle değilmiş yani. Bugün bayiden onu da öğrendim. Bu da sona erecekmiş yani zaten öyle söyledi bayideki. Artık yine tek çekilişe düşecekmiş yani onu söyledi. Onu da hatırlatmış olalım. Ve buradaki beş tane sayıyı aynı bırakmak şartıyla diğer rakamları birer ikişer rakamlarla değiştirmenizi öneriyoruz. Buradaki sayıları da yine aynı o şekilde beş tanesini aynı bırak, diğer rakamları birer ikişer rakamlarla değiştir. Ve buradaki sayıları da o şekilde yapmanızı öneriyoruz. Ve buradaki tüm sistem şekillerine göre yapmanızı da öneriyoruz yani. Ve yazmayın şeklini bozmayacak şekillerle yapmanızı tavsiye ediyoruz. Yarın on numarada görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şanslar diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.